Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimi size göstereyim. Bugün çalıştığım patik bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bir patik çalıştım. Bu patik lalelerden oluşuyor arkadaşlar. Bu laleleri arkadaşlar çocuk yeleklerine de yapabilirsiniz isterseniz. Hırkalara, yeleklere yapılabiliyor çocukların. Ben bunu ajurla, ajur çalışması da yaptım. Aralara ajur koydum. Gördüğünüz gibi ortaya böyle bir model çıktı. İsterseniz şu laleleri sırayla bu şekilde, benim şu ilk yaptığım laleleri sırayla koyup ajur yapmadan da her sırasına şöyle sıra sıra laleler koy, koysanız da olur. Öyle de çok güzel oluyor. Ama ben biraz değiştirdim. Öyle e, yapmadım. Bu şekilde yaptım. Aralarda ajurlar var. Açık renk iple yapsaydım daha güzel belli olacaktı ama bu modelin siyaha yakışacağını düşündüğüm için siyah üzerinde yaptım, çalıştım. Şu kenarlara da bilekten sonra ikişer tane lale ekledim. Şimdi arkadaşlar dilerseniz modele başlayalım. Ben patik burnunu önceden hazırladım. Çünkü ben bunu kanalımda anlatmışım bir videoda. Sadece patik burunu anlatan bir videom var. Onu açıklama bölümüne koyacağım. Çok kolay anlatıyorum arkadaşlar. Ben patik burununu çok kolay yapıyorum. İsterseniz o linke tıklayarak açıklama bölümüne koyacağım linke tıklayarak siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar her şişimin üstünde on üç ilmek olana kadar büyüttüm patiğimi. Burun biliyorsunuz, burun yaparken ilk defa yapacak olanlar yapacak olanlara söyleyeyim. İlk önce belli bir sayıyla başlıyorsunuz, sonra gitgide çoğaltıyorsunuz. Her şişin üstünde belli bir sayılar olur. Benim her şişimin üstünde on üç sayı olana kadar büyüttüm. Ön tarafı tek şişin üstüne aldım. Modelimi çünkü tek şişin üstünde yapmak istiyorum. Benim için daha kolay olacak. Normalde burayı da ikiye böl-, bölüp öyle yap-, yapanlar var. Yani normalde ben de bazen öyle yapıyorum. Ama bu şekilde yapmak bana daha kolay geliyor. Şimdi ben bu şekilde anlatacağım. Lalelerimi anlatmaya başlıyorum. Zaten ilk sırada sadece lale var. Ajurlar ve çiçekler daha sonraki sıralarda oluşacak. Şimdi arkadaşlar birinci ilmeğimi örüyorum.
Bu patik otuz yedi ve otuz sekiz numara, otuz yedi ayaklara tam oluyor. otuz sekiz numaralı ayaklar içinde şu bilekten sonrasını biraz çoğaltırsanız otuz sekize de olur. Ee, otuz dokuz kırk numaralı ayaklar ise on üç, ben on üç ilmek olana kadar büyüttüm. Siz on dört ilmek olarak olana kadar büyütebilirsiniz. Zaten dört ve dördün katlarından oluşuyor bu model. Bir tane ördüm arkadaşlar. Şimdi ikinci batarken, ikinci ilmeğe batarken hemen yeşilimi attım. Yeşili çıkardım ama siyah ilmek olduğu yerde dururken bir ilmek attım. İp attım yani şişimin üstüne. Tekrar aynı ilmeğin içine batıyorum ve bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Devam ederken üç tane siyah, bir, iki ve üç tane siyah örüyorum. Tekrar dördüncüye aynı şeyi tekrar yapıyorum. bir, iki, üç tane ördüm, örüyorum siyahı, yeşili alıyorum. Bu şekilde ipimi tekrar atıyorum. Aynı ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Öbür sırada modelimizin ikinci sırasında buluşalım. Bütün her tarafı yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkaya da yapmışım. Sadece şuraları arkaya düşürmedim. Sadece ön tarafa düşürdüm. Bu şekilde bütün her tarafı yapıp tekrar başlangıç noktasında buluşalım. Evet, sonu da yapıyorum. Evet arkadaşlar, bütün her tarafı dolaştım ve geldim. Tekrar ön taraftayım. Şimdi arkadaşlar bu sırada ne yapıyoruz? Siyahımı örüyorum. Bu yeşillerin. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu modelin burası ikinci bölümünü yaparken ilk şu üç tane yeşil ilmeğimiz olan ilmeklerden ilk baştakini bu şekilde alıyoruz. Örmüyoruz. İkincisini, yani ortada duranı kendi yeşil ipiyle örüyoruz. Bunu da örmüyoruz. Alıyoruz. Tekrar bir, iki, ortadaki üç siyahı örüyoruz. Yeşilin şunu örmeden alıyoruz. İkinci yeşili örüyoruz.
Üçüncü yeşili örmeden alıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. İlk yeşili örmeden alıyorum. İkinci yeşili örüyorum, ortada olanı. Bunu da örmeden alıyorum ve devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. Evet, ikinci sıramız böyle. Üçüncü sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimizin üçüncü bölümüne geldik. Üçüncü sırasına geldik. Üçüncü sırasını arkadaşlar yaparken şimdi arkadaşlar iki sıra bitti. Bu sıra yaparken arkadaşlar yeşil ipimiz burada duracak. Yeşil ipimizde hiçbir işimiz yok. Siyah iple devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şurada üç tane yeşilimizin üç tane ilmeği var. İlmek var yeşilden. İlk ilmeğini alıyoruz. İlmeğin içinden batıyoruz. Şu siyah ilmekle birleştiriyoruz. Siyah ipimizle örgümüze devam ediyoruz. Birleştirip ikisini birleştirip örüyoruz bu şekilde. Sonra şu ikinci ortadaki olan yeşil hiçbir şey yapmadan sadece alıyoruz. Ve sonra bu yeşille bir sonraki siyahı birleştiriyoruz. Bu şekilde örüyoruz. Olay bu arkadaşlar. Siyah bir tane ortada örüyoruz. Yeşillerden bir yeşili ayırıyoruz. Siyahla birleştirip kesiyoruz. Sonra arkadaşlar ortadaki ilmeği örmeden alıyoruz. Sonra diğer yeşili diğer siyahla birleştirip kesiyoruz. Çok güzel, çok eğlenceli bir iş arkadaşlar. Tavsiye ederim. Siz de yapın. Bakın oldukça kolay, rahat ve ortaya çok güzel bir şeyler çıkıyor. Bakın ne kadar güzel oluyor. Bakın bu yeşil bu tarafa doğru açılıyor. Ortadaki ortada kalıyor ve diğer yeşil diğer tarafa doğru açılıyor. Bir siyahımızı ortada örüyoruz. Diğer siyahı yeşille, üç yeşilin bir tanesiyle başındakiyle birleştiriyoruz. İlk yeşille kesiyoruz. Bu, bu tarafa doğru açılmış oluyor. Yeşili alıyoruz. Bu ortada kalıyor ve diğer yeşili diğer siyahla birleştirip devam ediyoruz. Bu sırada bu kadar güzel ve zevkli ve çok Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ortada bir yeşil, siyah. Bunu da arkadaşlar böyle birleştiriyoruz. Şurada bir yeşilimiz kalıyor. Şişimizde son yeşil burada kaldığı için buna buradan bir siyah alacağız. Mecburen. Bunu da burada birleşimini yapıyor, yapacağız. Bu şekilde yapacağız. Evet, sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Burayı bu şekilde yapıp bitirelim. Yine bu model uygulama kısmında görüşelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yeşille işimiz bitti arkadaşlar. Kırmızı lalelerimizi atacağız. Kırmızı ipimizi alalım. Bağlayalım. Siyahı, ilk siyahımızı şu şekildeyiz. İlk siyahımızı siyahla örüyoruz. Şu ortadaki yeşil, şurada tek yeşil var zaten. O yeşile yine kırmızıyla yeşile yaptığımız hareketi yapıyoruz. Yeşilin içinden bir defa, bir defa battık. Kırmızı bir tane çıkardık. Bir doladık. Aynı yeşilin içine bir daha battık. Bir ilmekten üç ilmek çıkardık. Bu şekilde devam ediyoruz. üç tane siyahımızı örüyoruz araya düşen. Sonra tekrar kırmızıyla bir kırmızı ve iki, bu şekilde. Bir dalıyoruz. Kırmızıyı bir defa batırıp çıkartıyoruz. Bir ip atıyoruz. Tekrar aynı yeşili dalıyoruz ve bir yeşilin içinden dört tane kırmızı çıkartıyoruz. Ve tekrar örgümüze devam ediyoruz. bir, iki, üç. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım.
Evet, bu şekilde. Şimdi bu siyah öbür e, şişten aldığımız siyahtı. Onu geri yerine koymak istiyorum. Buradaki sayıyı bozmayalım. Bu şekilde devam ederken arkadaşlar öbür sırada buluşalım. Evet, arkadayım arkadaşlar. Arkayı da bitirmek üzereyim. Aynı sıradayım yani. Kırmızı iki sıradan oluşuyor zaten. Bir sırasını bitirdik. Yine başlangıç noktasındayız. Ön taraftayız. Kırmızıyla ilk sıramızı bitirdik. Şimdi kırmızıyla ikinci sıradayız. Bu vaziyetteyiz arkadaşlar. Bakın arkayı da yaptık. Arkada da modelimiz var. Devam etti. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Şimdi siyah, ilk siyahı ördüm. Sonra kırmızı ipimi öne alıyorum. Bakın kırmızı ipi öne aldım. Kendime taraf aldım. Sonra bu üç tane ilmeği üçünü birden şişime geçirip üçünü birden şişime geçiriyorum. Sonra ön taraftan kendimden doğru tarafta örüyorum ve ipi arkaya atıyorum. Bu şekilde bakın. Burada bir toplu toplu bir görüntü oldu arkadaşlar. Kırmızıda. Şimdi devam ediyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle öne doğru çıkartın. Toplarınız içeri gömülmesin. Tekrar kırmızıyı öne alıyorum. Bir, şöyle üçünü birden şişime geçirdim. Ön taraftayken ördüm, çıkardım ve şişimi, ipimi arka tarafa da attım. Şimdi siyahımı örmeye devam ediyorum. Bir, iki, üç. Bir tane daha göstereyim. Kırmızı ipimi öne alıyorum.
bir, iki ve üç. Üçünü birden öne aldım. Ön tarafta ördüm. Sonra ipimi arka tarafa attım. Çok sıkmıyorum. Önde toplu durmasını istiyorum. Ve bu ipimi arkadan siyahla devam ediyorum. Bu şekilde bakın. Bir tane daha göstereyim. bir, iki, üç. üç tane siyahımı ördüm. Kırmızı ipimi öne alıyorum. Şu üç tane siyah yap, kırmızı yaptım. üç ilmeği, üçünü birden şişimi alıyorum. İpimi atıp ön taraftan örüyorum. Ters örgü şeklinde yani. Örüyorum. Böyle bırakıp arkaya atıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, burayı da bu, bu şekilde bitirelim. Ve ön tarafta görüşelim arkadaşlar. Bu vaziyetteyiz arkadaşlar. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yapımı da çok keyifli. Tavsiye ederim, yapın. Bunu her sırada tekrar edebilirsiniz. Aynı böyle düz olarak. O şekilde de güzel oluyor. İsterseniz benim gibi ajurlu de yapabilirsiniz. Evet, son bir lalem var. Onu da yapayım. Aynı sıradayım. Kırmızıyı bu şekilde ördükten sonra kırmızı ipi arka tarafa atıyoruz. Evet arkadaşlar, lalelerimiz bitti. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Arka, arka tarafa da yaptık. Şimdi arkadaşlar iki sıra hiçbir şey yapmadan sadece siyahımızla ördükten sonra ajurlu lalelerimizi yapacağız. Şöyle iki sıra hiçbir şey yapmadan sadece siyah ipimizle araya mesafe koyuyoruz. Eğer sizler bu şekilde sadece lale yapmak istiyorsanız üç sırada bir araya üç siyah zemin ipinizi üç üç sıra ördükten sonra bir daha laleye başlayabilirsiniz.
Evet, bu siyahı iki sıra örüp geleyim arkadaşlar. Evet, siyahın ikinci sırasını da örüyorum. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Ezan okunuyor. Arkadaşlar, şimdi iki sıra ördükten sonra ne yapacağız? Ajurlu ve diğer çiçekle çalışmalarımız başlayacak. Ben bu, bu bir sonraki bölümde anlatayım diyorum. Çünkü biraz uğraştıracak bizi. Şimdi anlatmayayım, bu, bu bölüm bu kadar olsun. Birinci bölüm şeklinde atacağım bunu. Arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Beğeni butonuna basmadan geçmeyin arkadaşlar. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.